Selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Instagram'da yine en kolay şekilde bedava takipçi nasıl kazanabilirsiniz? Sizlere bugün bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda bizim bir tane takipçimizin Instagram hesabı var. Kendisinin arkadaşlar altı yüz on sekiz tane takipçisi olduğunu görebiliyorsunuz. Bizler bu hesaba sizlerle beraber ücretsiz takipçi göndereceğiz. Hesabı bizler Discord sunucumuzdan seçtik arkadaşlar. Bakın kendisinin hesabı burada bulunmakta. Bizler takipçimiz attığı için e, kendi hesabını bizler de onu seçtik ve bugün takipçi göndereceğiz. Sizler de Discord sunucumuza katılarak hem sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz, hem sohbet muhabbet edebilirsiniz, hem de arkadaşlar görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamalarda. Bugün ise sizlerle beraber anabayiniz nokta com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde iki tane ücretsiz para kazanma yöntemini kullanarak ücretsiz bir şekilde para kazanabiliyorsunuz ve kendi hesaplarınızı ücretsiz para vermeden geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler Anabayiniz sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de Anabayiniz sitesine açıklamadaki linklerden ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesabımızın bilgini yazmak zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Hatta Google'la beraber de kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde Instagram hesabımıza takipçi gönderelim. Ben direkt sipariş vereceğim. Daha sonra bu işlem nasıl hem ücretli hem de ücretsiz yapılıyor, hepsini sizlere göstereceğiz. İlk olarak kategori bölümüne tıklıyoruz ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Yani kendiniz istediğiniz platformlarda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben Instagram takipçi kısmına çıkıyorum. Şöyle bakın, en üstlerde Instagram takipçi kategorileri zaten bulunmakta. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Türk takipçiler var, kadın takipçiler var, erkek takipçiler var. Yabancı şeklinde birçok kategoride hizmetler bulunmakta. Ben Türk takipçi kısmına tıkladım. Daha sonra zaten tek bir servis var. Bu servise tıklıyorum ve bundan gönderim sağlayacağım. Instagram hesabıma gelip hemen kullanıcı adımın tamamını şöyle bir kopyalıyorum arkadaşlar. Ve bunu gelip link bölümüne yapıştırıyorum. Ardından kaç tane takipçi göndermek istiyorsam buraya onu yazacağım. Mesela yüz tane takipçi göndermek istiyorum. Sipariş butonuna tıkladığımda direkt olarak yüz tane takipçimi buradaki Instagram hesabına göndermiş durumdayız arkadaşlar. Artık hızlı bir şekilde takipçilerimiz bu hesaba gelecek ve hesabımız takipçi kazanmış olacak. Bu işlemde aslında bizler on beş T L gibi bir para harcadık. Bunu yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye buradan bakiye eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada istediğiniz ödeme yöntemi var. Dilediğiniz gibi kullanıp siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Ama sitede iki tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Bunlardan bir tanesi bu sayfanın hemen altında bulunmakta. Bakın burada bakiye kazanma kısmı bulunmakta. Site bizlere dört farklı burada bakiye kazanmamız için görev veriyor. Bu dört görevden hangisini yaparsanız o miktarda bakiye kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız bakiyeyi çektikten sonra harcayabiliyorsunuz ya da satış ortaklığı bölümünü kullanabilirsiniz. Şimdi site bizlere site bizlere linki vermekte.
Şimdi burada bir davet burada bir davet linki vermekte.
Bakın bu davet linkini komple kopyalıyoruz ve çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımızı göndermemiz lazım.
Bakın bu davet linkini komple kopyalıyoruz ve çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımızı Sizler bu davet linkinizde ne kadar çok ne kadar siteye çekip siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabilirsiniz.
Lazım. Sizler bu davet linkinizde ne kadar çok insanı siteye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabilirsiniz.
Kazandığınız bu kazandığınız bu.
Kazanabilirsiniz. Bakiyeyi çektikten sonra arkadaşlar zaten ana Binance hesabınızdaki bakiyenize gelecek. Bu sayede buradan istediğiniz gibi siparişlerinizi ücretsiz verebileceksiniz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Site bizlere bu konularda zaten yardımcı olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Artık hesabımıza takipçilerimiz gelecektir. altı yüz on sekiz tane takipçimiz var. Bunlar zaten hızlı bir şekilde tamamlanacaktır ve gelen tüm takipçilerin hepsi Türk hesapları olacaktır. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere.